Çok teşekkürler. Öncelikle bütün e, katılımcıları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok değerli e, Esenyurt Belediye Başkanımız, kıymetli hocam Ahmet e, hocamın, Özer Başkanımızın e, misafiriyiz ve e, bu akşam burada değerli Beylikdüzü Büyükçekmece Belediye Başkanlarımız var. E, değerli milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız Özgür Karabat'ın nezdinde bütün siyasi yol arkadaşlarımı da e, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, elbette iş dünyasının kıymetli iş insanları var. Hanımefendiler, beyefendiler ve değerli hemşerilerim, komşularım, çok sevgili dostlarım burada. Her masada çok sevdiğimiz insanları görüyorum. Her birisi çok özel anılarla aslında birbirimizi yıllardır tanıdığımız, bildiğimiz, bazılarıyla ticaret yaptığımız, ortaklık yaptığımız dostlarımız var. O bakımdan elbette ki evimde gibiyim, aslında evimdeyim gibiyim demek <laughs> yanlış oldu. Bu bağlamda pozitif ayrımcılık meselesinde elbette pozitif ayrımcılığa ihtiyaç duyan unsurlar şehrimizde, ülkemizde hep vardır, olacaktır. E, O bakımdan Esenyurt kentleşme ya da hocamızın güzel tarifiyle kentlileşememe meselesi üzerinden pozitif ayrımcılığa muhtaçtır. Ee, özenli bir hizmet dönemine ihtiyacı vardır. Ee, tabii bunun gibi e, Esenyurt denince insanın aklına ne geliyor diye baktığımızda e, bunu başkanımız çok aslında güzel bir biçimde e, tarifledi. Hem nüfus artış hızından, şehrin bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana nasıl bir gelişme ya da büyüme e, gösterdiğini nüfus bakımından, yapılaşma bakımından, e, bu e, hani dünyada eşi benzeri olmayan derken bir övgü sıfatı değil elbette. Hocamız bunu söylerken aslında e, bir hayret gibi ya da bir bazen de üzüntü gibi e, ifade edilen bir tarif. E, bu bakımdan dikkatle incelenmeli. Bu duruma niye geldik? Niçin böyle bir şey yaşıyoruz? Niçin bu e, süreci kentimize, şehrimize, buraya gelmek zorunda olan insanlarımıza yaşatıyoruz diye çok geniş bir perspektiften bakma mecburiyetimiz var. Yani yoksa mesele elbette ki hocamızın arzu ettiği emsali bir yirmi beşten bir elliye çıkartmak da bizim meselelerimizden bir tanesidir ama meselenin özü aslında daha büyüktür, daha farklı bir perspektiften bakabilmektir. Aksi takdirde e, gerçekten e, iyi olmaz işlerimiz. Yani ülkemizi, şehrimizi bu anlamda iyi bir zaman dilimine e, taşıyamayız. E, bizim bakışımız biraz böyle, yani biraz bütünlükçü bakıyoruz. E, bugün burada e, açık söyleyeyim, e, İstanbul'un iki bin elli vizyonuna çalışan bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı olarak buluyorum, bulunuyorum. E, iki bin elli vizyonunu ortaya koyduğumuzda bize hani çok mesafeli bir zaman dilimi gibi gelse de aslında bugünden baktığınızda yirmi altı yıl. Halbuki ben otuz beş yıl önce bu bölgeye gelmiş bir insanım, bana dün gibi geliyor. Ee, işte hem üniversitem, hem iş yaşamım, hem evim vesaire üst üste koyduğunuzda ben otuz beş yıldır bu bölgenin şahidiyim. Sanki dün gibi. E, biz şimdi yirmi altı yıl sonrasının İstanbul'unu e, hayal ediyoruz ve onu inşa etme gayreti içerisindeyiz. O da yarın gibi duruyor önümde. O bakımdan acele etmeliyiz ve bu şehrin, bu ülkenin önüne yanlışları değil doğruları sıralamanın güçlü bir gayretini ortaya koymalıyız. Bir seferberlik dönemi yaşatmalıyız bu güzel ülkemize, bu cennet vatanımıza, seksen altı milyon yurtsever insanımıza, on altı milyon kıymetli hemşerimize böyle bakabilmeyi ve böyle yaşatabilmeyi istiyorum açıkçası hem şehrimize, tabii ki Esenyurt'umuza. O bakımdan pozitif ayrımcılık meselesi gerçekten biraz geniş bir sahaya e, sahip. E, ülkemizin hangi katmanına biraz dokunsanız pozitif ayrımcılık talep etme hakkını kendinde görüyor. Hangi şehrine gitseniz e, kendinde pozitif ayrımcılık talebini e, kullanma hakkını görüyor. Aslında bütün bu e, süreçler e, işte iyi tartışılmalı, iyi konuşulmalı, iyi e, anlatılmalı ve iyi paylaşılabilmeli. Bugün aslında bir paylaşım masası burası. Çok kıymetli bir toplantıdır. E, bir kere şu e, cümlelerimi kurarken birbirimizi şöyle tanımayı başarabilmeliyiz. Ben e, sizlerin arasından e, çıkmış e, bir hemşeriniz, bir komşunuz, bir dostunuz, bir arkadaşınız, bir kardeşiniz, nasıl kabul ederseniz bir insan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Aslında sizi temsil ediyor. Yani mülkün sahibi sizlersiniz. Ben sizi temsilen oradayım ve sizi temsilen işini iyi yapma mecburiyeti ve gayretinde olan bir insanım. Dolayısıyla e, meselenin yoldaşlığı hepimizi ilgilendiriyor. Sorunların çözümü birlikte hareket etmeyi gerektiriyor. Bu da şeffaf olabilmeyi, birlikte konuşabilmeyi, masaları kurup masalarda bu konuyu en üst seviyede tartışabilen ve buradan bir çözüm üretebilen kabiliyeti göstermeye gerektiriyor. Zor değil. Yani şu masalar çok kabiliyetli insanlarla dolu ve e, inanılmaz e, değerli bir zaman e, dilimi gibi önüme baktığımda böyle şimdi az önce değerli iş dünyası e, başkanları Turgut Bey, Fatih Bey ve Ahmet Faruk Bey e, sorunları dile getirirken e, kısa bir böyle hanımsatma oldu. Tabii Fatih Bey e, benim doksan beş yılında babasına ev sattığım bir arkadaşımın oğlu çıktı. E, aslında ben o evi sattığımda yirmi dört yaşındaydım. Muhtemelen Fatih Bey de e, kaç yaşındaydı bilmiyorum ama bugün bir baktığımızda karşımızda o gün o girişimci Ekrem İmamoğlu'nun karşısında onu daha da ileri seviyede geçmiş başka bir girişimci buradan ona iş dünyasını temsilen taleplerini dile getiriyor. Bu kadar girişimciyiz yani, bu kadar hareketli, bu kadar bereketli, bu kadar üretken insanlarız. Çözemeyeceğimiz sorun yok. Ama meselenin çözümü akıldan uzak olmamak, bilimden uzak olmamak, birlikte düşünebilmek, doğruya birlikte karar verebilmek. Bu kadar basit aslında. O bakımdan bu masanın özeti birlikte başarabilme masası, birlikte konuşabilme masası. Çünkü meselemiz birlikte çözmemiz gereken bir mesele. Yani kimse bir belediye başkanı seçildiğinde hükümdar olmuyor. Ya da kimse bir büyükşehir belediye başkanlığı seçildiğinde hükümdar oluyor. Ya da bir devlet başkanı seçildiğinde hükümet şey hükümet başkanı seçildiğinde hükümdar olmuyor. İster sarayda olsun, ister Saraçhane'de olsun, ister Esenyurt'ta olsun. Yani bizim elimizde bulunan bizim elimizde bulunan nimetimiz, o demokrasimiz, cumhuriyetimiz, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği yüzüncü yılının içinde olduğumuz bu güzel cennet vatan, eksiğiyle, fazlasıyla, doğrularıyla, yanlışlarıyla hepimizin katkı sunması gereken her şeye rağmen çok güçlü bir demokrat ruhuna sahip. O olmasaydı otuz bir Mart'ta e, böyle bir seçim sonucu olmazdı. Var, demokrasi var. O bakımdan e, bizim buna layık bir davranışta bulunup e, bu mekanizmaları işlettiğimizde eminim ki çok güzel işleri başarabiliriz. O bakımdan e, önemli konular e, işte Esenyurt, İstanbul, Türkiye ekseninde e, baktığımızda aslında mesele birbirini takip ediyor. Türkiye'de dünyayı takip ediyor. Yani çok evrensel. Bugün e, işte Marmara Denizi'nin bir toplantısını Şehircilik Bakanlığı çerçevesinde e, bakarken, konuşurken mesele müsilajdan başlıyor, Türkiye'ye kadar uzanıyor. Yani Marmara Denizi deyince, Marmara Denizi'nin kirlenmesi deyince kentleşme, kentleşme deyince Marmara bölgesi, E Marmara bölgesi otuz milyon nüfus, ülkemizin onda biri ama ülkemizin onda birinde nüfusun üçte biri. E, sanayinin işte yüzde elli beşi, ticaretin yüzde altmış beşi. Yani bu stratejik olarak, jeopolitik olarak, e, güvenlik olarak adına ne koyarsanız koyun başlığına doğru bir strateji değil. Bu aslında bir planlamanın değil, plansızlığın sonucu. O bakımdan iki bin elli vizyonu e, meselesi önemlidir. E, biz yetmez diyoruz, iki bin yüze çalışmalıyız diyoruz. İşte e, bu bağlamda İstanbul Planlama Ajansı bizim önemli bir kuruluşumuz. İstanbul Planlama Ajansı'nda e, bir bölü yüz binlik üst ölçek planının çalışmasını başlatıyoruz. Yani olgunlaştık. Zaten bir iki bin elli vizyonu strateji belgesini vatandaşlarımızla, e, hemşerilerimizle, uzmanlarımızla paylaşmıştık e, iki yıl önce. Şimdi bir bölü yüz binlik üst ölçek planını, üst ölçek plan deyince hani imar dilinde, e, şehir planlama dilinde bir bölü binlik, işte bir bölü beş binlik, bir bölü yirmi beş binlik, yüz binlik planlar diye tarifleriz ve sadece bir bina, yapı, imar, mimari gibi bir takım şeylerle eşleştiririz. Öyle değil. Yani bir üst ölçek plan aslında yaşamın tam ta kendisi. Yani sanayi, sanayici, tarım, sanat, kültür, ticaret, ekonomi, ulaşım, yaşam, eğitim, her şey onun içinde var. Çünkü her şeyi planlıyorsunuz orada. O bakımdan bir bölü yüz binlik planı hayata geçiriyoruz ve bu kente bir bölü yüz binlik bir plan kazandırmak istiyoruz. Yani bir anayasa kazandırmak istiyoruz. Peki aklınızdan şu geçmez mi ya, bu şehrin bir bölü yüz binlik planı yok mu? Ne yazık ki yok. Ne yazık ki yok. Çünkü bir bölü yüz binlik planımız yok deyip iki binlerin başında bunu harekete geçiren belediye yönetimi bunu başarabilmiş, katılımcı da yapabilmiş. Bakın bugünkü merkezi idareyi yönetenle aynı siyasi görüşten bahsediyorum. Onun için benim derdim parti partizanlık değil. Diyorum ne güzel bir şey yapmış değil mi? Başarabilmiş. iki bin dokuza geldiğinde burada o dönemde yine görevi olan Hasan Bey var, Büyükçekmece Belediye Başkanımız. iki bin dokuzda oy birliğiyle, bütün partilerin ortak oyuyla Büyükşehir Belediyesi'nden geçirmiş ve yüz binlik plan olmuş şehrin. Eksisiyle artısıyla tartışılabilir, üzerinde konuşulabilir, konuşulmalıdır da zaten bir plan öyle oldu, bitti, tam her şey olmaz, o sürer. Bir süre sürer, itirazlı olur, revizyonlar olur ve tamamını erer. iki bin dokuzda çıktı, çöpe attık.
Ne zaman biliyor musunuz? Sadece iki sene sonra. Kim attı? Aynı iktidar attı. iki bin dokuzda çıkan üst ölçek plan, yani o planda da havalimanı vardı, o planda da sanayi alanları belirlenmişti, o planda da ulaşım hatları belirlenmişti. Şehrin yaşamı, geleceği tasarlanmıştı. iki bin dokuzda hatta bu şehrin en üst sınır nüfusu on beş milyonu geçmemeli denmiş o günün üst ölçek planı. Ya sadece iki yıl sonra çöpe attık. Niye? Bir baktık iki bin on birde genel seçim yapılıyor. Şehrin planında olmayan bir şey anlatılıyor. Kanal İstanbul diye bir şey anlatılıyor. Böyle bir üç boyutlu üç D, e, yani çok basit, yani apar topar hazırlanmış belli. İçinden e, böyle şilepler geçiyor. Sonra bir başka iki gün üç gün sonra baktık yanında bir e, otuz kırk kat kuleli, aynı e, işte Esenyurt'ta az önce gösterilen o yüksek binaların yapıldığı bir şey geçiyor. Aradan bir zaman geçti, pat diye bir baktık bir havalimanı başlıyor. Bir şehirle ilgili böyle kararlar verildiği takdirde işte Esenyurt gibi ne yazık ki hepimizi üzen, tab- tabelaya sekiz yüz, şey, dokuz yüz seksen bin nüfus yazan ama başkanımıza göre bir milyon altı yüz elli bin, bana göre bir milyon dört yüz bin, bir başkasına göre bir buçuk milyon nüfus diye emin olamadığımız rakamları konuştuğumuz bir istatistiğin zeminini hazırlamış olursunuz. Çünkü planınız yok. Halbuki evinizden çıkarken, iş yerinize giderken bile plan yapıyorsunuz. Şuradan minibüse bineceğim, şurada ineceğim, otobüse bineceğim, oradan işte arabama bineceğim, her neyse, ya da beş yüz metre yürüyüp iş yerime gideceğim. Evinizden iş yerine giderken bile. Bir şehri plansız bırakıyorsunuz ve bu şehir, yani mangalda kül bırakmadığınız dil ile ifade edeyim ki ben öyle değil, inanarak söylüyorum. Bu şehir bize Fatih Sultan Mehmet'in emaneti. Mangalda kül bırakmamak için değil, hissettiğim için söylüyorum. Ama nasıl bir emanet? Ona ihanet etmememiz gereken bir emanet. Ya da beş yıl işgalde olup ağlayıp vatanın her yerinde beş yıl sonra işgalden kurtarıp tekrar bu cennet vatanın her bir insanına eşit hissedarı yaparak emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti. Dolayısıyla işte tam da böyle bir ortamda, böyle bir ortamda Esenyurt'u yeniden ayağa kaldırmak, insanlarını mutlu etmek zorunluluğunu konuşuyoruz. Konuşmalıyız, çözüm bulmalıyız. Biz çözüm bulmak için göreve geldik. Çok çalışacağız, çözüm bulacağız. Bunları niye anlatıyorum? Aynı plansızlığı yaşamamak için, doğru bir yöntem bulabilmek için bunları anlatıyorum. Geçmişi bu şekilde tariflemez, tanımlamazsak geleceği iyi bir şekilde planlayamayız. O bakımdan